Merhaba sevgili takipçilerim. Kış hazırlıklarım devam ediyor. Bugün e, karışık kızartma yapıp kavanozlamayı göstereceğim size. iki kilo biber, iki kilo kabak ve iki kilo patlıcandan yapacağım. Sosu için de üç kilo domates kullanacağım. E, biberlerimin başlarını ve altlarını bu şekilde aldım. Hepsini yıkadım. Biberleri istediğimiz boyutta keseceğiz. Kabaklarımızı soymadan kullanacağız. E, yemeklik doğrayıp kızartacağım. Patlıcanları da alaca soyup kızartacağım. Hepsini bir kızartıp devamında tekrar geliyorum. Yağım kızdı. Doğradığım patlıcanları atıyorum. Tuzunu ilave edip güzel kızartıyorum. Patlıcanları kızarttım. Şimdi kabaklarıma başlıyorum. Kızartma işlemlerim devam ederken bir taraftan da sosu hazırlığına geçeyim. üç kilo domatesim var demiştim. Bunları güzel ayıkladım, böldüm. Hepsini robottan çekip tencereme alacağım. Şimdi biberde sıra. Biberleri atıyorum. Tuzunu ekliyorum. Karıştırıp ağzını kapatalım, kızarsın. Kızartma işini tamamladım. Şimdi sosunu yapıyorum. Domatesleri rondodan çekmiştim. Koydum, kaynamaya başladı. Böyle bir iki taşım kaynasın. Domates ekşisi çıksın. Şimdi tuzunu ilave edeyim biraz. Göz kararı. Sonra isterseniz sarımsağı bu, e, sarımsağı bu aşamada koyun. Ya da sarımsaklı yoğurt yaparsınız. Kışın yerken sarımsaklı yoğurt katın. Siz bilirsiniz ama böyle sosta daha güzel oluyor. Beraber kaynatıyoruz. Yağ falan bir şeye katılmaz. Bu şekilde bir iki dakika daha kaynatıp sonra kızartmasıyla buluşturalım sosumuzu. Sosumuz oldu. Şimdi kızartmaları atalım içine. Hepsini.
Yavaş yavaş böyle e, zarar vermeden, ezmeden hafif karıştıralım. E, şimdi sıcak kapatacağımız için kavanozların kapağını bu şekilde de bir iki üç dakika kaynatalım. Doldurma işlemine başlıyorum şimdi. Suyundan, domates sosundan, kızartmasından şöyle eşit olacak şekilde bunu doldurdum. Şimdi hemen ağzını kapatmam lazım. Sıcak sıcak kapatıyoruz ya. Bir tane daha doldurayım. Kışın ben e, bu kızartmayı tek başına da kullanabilirsiniz. Tabağa döküp, ama e, patates kızartıyorum. Sıcakken patatesin üzerine kavanozdan bu kızartmaları döküyorum. Üzerine çok güzel oluyor. Taze taze tüketiyoruz. Siz de böyle yapın. Gayet kullanışlı oluyor. Kış ortasında yaz sebzeleri tüketiyoruz. Ben bu şekilde hepsini doldurayım geleyim. Karışık kızartma konservem hazır. E, verdiğim ölçülerden sekiz kavanoz, sekiz yüz elli gramlık kavanozdan sekiz kavanoz çıktı. Şimdi sıcak sıcak doldurduk. Kapaklarını kapattık. İyice sıkarak kontrol ettik ve üzerini sarıyoruz. Yine oda sıcaklığına gelene kadar bekletiyoruz. Sonra kilerimize kaldırıyoruz. Kışın afiyetle tüketiyoruz. İster tek başına, ister patates kızartıp üzerine dökebilirsiniz. Bereketli bir tariftir. Kışın ağzı büyük. Yapın yapın koyun. Kış boyu tüketin. Yapacakların ellerine sağlık. Kanalıma abone olup bildirim sesini açmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.